Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kardeşime tut, şut çekeceğim. Bakalım ne olacak. Oluyor mu? Dur, nasıl yapacağız? Görünüyor mu? Şimdi şuraya yapsak. Bakın iyi izleyin, tam görünüyor. Yiğit ayağa kalk. Bak şutumu tutacağım. İyi izleyin, çok iyi kalecilik kardeşim. Ya çok hızlı vurduğum için bu sefer tutamıyorum. Bir yanlışlık olmuş. Ben de abartmış olabilirim. Bak tuttu. Ve at bana. Değil, hareket zamanı değil bak. Hareket zamanı değil. At. Aferin. Aferin bana. Bak bir daha çekin, bu sefer çok yavaş çekeceğim. Ya biraz yavaş olabilir. İsterseniz ağır çekimleri gösterin. Şaka yaptım, biz de ağır çekim yok. Biz gerçekleri gösteririz kardeş. Montaj yok. Şunu montaj yapmayı bilmiyorum. Montaj yapmayı bilmiyorum. Montaj yapmayı bilsem yapmam zaten. Küfür edersem onları silerim böyle. Tut! Yiğit oldu sen. Bak tam yanındaydı. Bak abi nasıl tutuyor. Durun, hiç çekilin. Uzaktayız da neyse. Bakın şöyle tutulur. Zıpladım, gördünüz mü? Allah! Ay! Neyse bu videomuz bu kadardı. iki dakika falan. Bir dakika öyle bir şey. Bay bay. Ne, çam şut çekemiyorum. Çünkü tuvaletim var. <laughs> Bay bay arkadaşlar. <laughs> Evimde göstermiş oldum.